Sıkıcı bilim derslerinde oturmayı sevmiyorsanız ama yine de ağzınızı açık bırakacak gerçekler istiyorsanız, o zaman burada kalın, bu sizi sarsacak. En büyüğüyle başlayalım. 1960'taki Şili, Valdivia depremi. Akıl almaz bir şekilde 9.3 büyüklüğündeydi. Şehirleri yerle bir etti. Kıyı şeridini değiştirdi. Pasifik'e tsunamiler gönderdi. Sırada 1964 Alaska depremi var. 9.2 büyüklüğündeydi. Yeri yardı. Heyelanlara neden oldu. Hatta Space Needle'ı bile salladı. 3 numara, 2004 Hint Okyanusu depremi. 9.1 büyüklüğündeydi. Tarihin en ölümcül tsunamisini tetikledi. Binlerce mil yol kat etti. Bir düzineden fazla ülkeyi etkiledi. Sonra 2011 Japonya, 9.0 büyüklüğündeydi. Tüm ülkeyi salladı. Fukushima nükleer felaketine yol açtı. Rusya'daki 1952 Kamçatka depremini unutmayın. O da 9.0 büyüklüğündeydi. Tsunami dalgaları Kaliforniya'ya kadar ulaştı. Peki, buradan ne çıkarıyoruz? Depremler sadece yeri sallamakla kalmaz, tarihi de şekillendirir. Bir sonraki büyük deprem her yerde, her an meydana gelebilir. Bilgili kalın, hazırlıklı olun. Ayaklarınızın altındaki güce saygı duyun. Yeni bir şey öğrendiyseniz beğenin. Unutmayın, doğa her zaman son sözü söyler.